Abicim biz kaçabilir miyiz? Hemen kaçıyorum. Hadi gidelim. Ha, aa, yemek. <laughs> Yemek. Yemek. Gel buraya, sana yemeği göstereceğim. Hayır. Gel buraya. Mor. Bağırma. Aa. Git buradan. <laughs> Öyle gidersin işte. Hı. Kimse benimle uğraşamaz. Ay, buradan geçmeyeceğimize emin misin? Evet, başka yol yok çünkü. Tamam. Hadi gidelim o zaman. Hadi bakalım. Ay, çok korkuyorum. Merak etme, benim yanımda zırhım var. Tamam. Ver. Hadi şurada bir kulübe var galiba. Evet hakikaten. Evet, orada bir kulübe var. Tamam, hadi gidelim o zaman. Tamam. Hadi. İlk önce ben gideceğim. Tamam. Hadi hadi kalk. Tamam. Evet. Hadi giriyorum ben. Burada birisi var. Ho- hoş geldiniz mi? Bu ne lan böyle? Eee... E, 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 Ne oluyor lan?
Var. Şimdi seni öldüreceğim. Sen kimi öldürüyorsun? Hı? Olsun. Ah. Ah. Kardeşimin intikamını senden geri alacağım. Ah. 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 Ben hiçbir şey yapmadım. Ki. Seni öldüreceğim. Ah, kardeşimin intikamını senden alacağım. Al sana. Bunu biraz zor yaparsın. Patron gerisi sende. Oh, sonunda kurtulduk. Bence de. Ay. Orada bir ölü insan bedeni mi var? Bana mı öyle geliyor? Evet, ölü insan bedeni var. Nasıl lan, gel hadi bakalım. Tamam. Hadi. Bu kim? Sen tanıyor musun? Hayır, tanımıyorum Shadow. Hmm, kim ki acaba? Öğrenebiliriz aslında. Ne? Bende bir tane iksir var. Ölüleri geri canlandırıyor. Onu kullanabilirim. Tamam. Hadi kullan bakalım. Hadi basıyorum. Bir süreliğine de olsa yaşayacaktır. Ee, abi nerede? Ne oldu? Bu, bu biz iyi birisiyiz. Şey, abim bir yaratık kaçırdı. Da. Senin üste gitmen lazım. Şurada efendim. Onu üste gönderebilir misin? Tabii ki. Şu garip varlık da ne lan böyle? Bilmem.
Hmm. Neyse. Sizi öldüreceğim. Hayır. Hemen çabuk kulübenin içine gir. Sen bir şey yapamazsın. Hemen gir. Tamam. Şimdi seni biraz oyalama vakti. Şimdi seni bitireceğim lan. Oh. Oh. Oh, bunu yapmayacaktın. Ah. Öyle işte donarsın, tamam mı? Senin üstü içini açıp incelesinler. Bakalım neymişsin sen. Oh. Canavardan da kurtulduk. Bence de ya, yani çok zordu. Ama şu e, kaybolma işini araştırmamız lazım. Bence de. Gitmeden önce önce beni geçmelisiniz. Hmm. Hmm. Size getireceğimi mi sanıyorsunuz? Ay. Arkadaşlar bölüm burada bitti. Güle güle arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki bölümde boss fight var.